Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5 dakikada pratik hazırlanabilecek bir tatlı yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler 1 litre süt, 5 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya, 1 kaşık tereyağına ihtiyacımız var. Bunun için önce nişastamızı, kakao ve şeker, tüm malzemeleri ekliyoruz. Herhangi bir tortu kalmayana kadar karıştırıyoruz. Ocağa alıyoruz ve puding kıvamına gelene kadar güzelce pişiriyoruz. Borcamın içine biraz su alıyoruz. Güzelce her yerine dağıtarak gezdiriyoruz ve bu suyu döküyoruz. Pudingi borcamın içine boşaltacağız. 3 saat dolapta dinlendirdikten sonra onu ters çevirip öyle süslemesini yapacağız. Pudingimiz pişti. Tereyağını içerisine ekliyoruz. Tereyağı eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Vanilyasını ekliyoruz. Bir dakika bu şekilde karıştırıyoruz ve ocağımızı kapatıyoruz. Ve ıslatmış olduğumuz borcamımızın içerisine pudingimizi aktarıyoruz. Bu şekilde buzdolabına koyuyoruz ve yaklaşık 3 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımızı servis tabağımıza aktardık. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ama bunun kakaoyla denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok mükemmel bir tadı oluyor. Özellikle kahve yanına denemenizi tavsiye ederim. Böyle dilimleyelim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Dener de memnun kalırsanız yorumlarınızı bekliyorum.